Beşiktaş taraftarı duygusallıktan kaybediyor abi.
Hayır abi.
Beşiktaş Orkun Beşiktaş çocuğu olamaz abi. Beşiktaş'a zarar veren Beşiktaş'ın çocuğu olamaz.
Türkiye
Bağrımıza basmayacağız abi.
Orkun Kökçü yani biraz tecrübesiz, ben öyle söyleyeyim sana. Çünkü yani 2-0 başlamışız. Bilardo topu gibi gol atıyorsun ikinci maç. Yani bence çok öyle aman aman bir şut da değildi. Ona rağmen gol geliyor. 2-0 öndesin. Taraftar coşkulu, her şey çok güzel. Geliyorsun adama çift alıyorsun. Bir mantığı yok yani abi. Buradan sonra bizim takımın da vermesi gereken tepki sinip de atıyorum 15 kişi geriye yaklaşmak olmaması lazım. 2-0 öndesin hala her şeye rağmen 10 kişi kalsan da buna rağmen gidip 3-2 yeniliyorsun. İnanılmaz, diyecek bir şey yok. Yönetim istifa, Sergen Yalçın istifa. Bu takımın sıfırdan değişmesi lazım abi. Başka hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Sergen Yalçın mesela dışarı çıktı mesela orada da bir sıkıntı. Hadi
Sergen Yalçın'ı yani Sergen Yalçın yaptığı şey hakemin bence orada kırmızı kart vermesi bilmiyorum. Ekstra bir şey vermemesi gerekiyordu Sergen Yalçın'a. Ama yine de 10 kişi kaldıktan sonra da yaptığı değişikliklerde hata var bence.
Bizim kalecimiz ne zaman derbi kazandıracak?
Sağ ol abi.
Sen Beşiktaş'sın abi, sen Beşiktaş'sın.
Buradan söylüyorum. Bu Orkun Kökçü kim ya, bu paraları veriyoruz? Bu Orkun Kökçü kim abi?
Evet, sana onu diyeceğim.
Kim?
2-0 her şey öndesin.
Kim abi bu Orkun Kökçü kim?
Maç farka gidiyor gibi.
5 milyon euro para alıyorsun. 5 milyon euro. Sen kimsin lan bizim hale getiriyorsun? 2-0 öndeyiz, 2-0. 2-0 öndeyiz. Düştüğümüz duruma bak ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Sen Beşiktaş'sın. Bak sen Beşiktaş'sın. Kendi evinde oynuyorsun. 2-0 abi, 8 kişi ol, 7 kişi ol.
Abi Orkun kim lan 10 numara giyiyor? Orkun kim? Orkun! Orkun! Bu takımın kaptanı olamaz. Orkun bu takımın kaptanı olamaz. Bu kadar basit.
Orkun Kökçü'nün birazcık bak kardeşim, Orkun Kökçü. Bunu izliyorsan birazcık şerefin, haysiyetin, namusun varsa o 10 numarayı bırak buradan git kardeşim. Kendin git.
Baba.
Ben de Almanya'dan geldim. Buraya benim geliş geliş gelmem gitmem 1000 eurodan aşağı değil. Yazayım o taraftara. Gelen burada öğrenciler 10.000 TL vermişler biletlere.
Evet mesela ben taraftar olarak diyeceğim de 2-0 öndesin.
Ha, yazık değil onlara.
Bu kulüp sana 35 milyon bonservis verdi. Kaptanlığı sana eline verdi. Tamam mı? Bir, ikincisi sen evinde oynuyorsun. 10 kişi kalsan bile arkaya o kadar geçemezsin. Salih değişikliği ne değişti? Ne değişti? Kalede kalecimiz yok. Oyun kurma yok. Topu sürekli şişir şişir. Beşiktaş böyle top oynamaz. Beşiktaş daima baskılı oynar. 10 kişi kalsa bile baskılı oynar. Yazık oldu taraftara, yazık oldu.
Sadece şunu diyeceğim. Mert de başlamadı. Gerçi Mert eleştiriyordu Beşiktaş taraftarı. Ya 2-0 fark, maç farka gidecek diye düşündük. Bir anda her şey değişti.
Abi sezon ortasında kaptan değişmez. Takımın ayarını bozarsın. Takımı huzursuzluk yaratıyorsun. Bir hoca kırmızı kart görmez 30. dakikada. Göremezsin abi. Yani sen taraftarsın, sen hocasın. Takımda hoca yok. 10 kişi ne olacaktı yani? Kim dışarıda 5-6 tane yardımcı antrenör elini kolunu salıyor. Kimse bir şey yapamıyor yani. Kasım'ı görmeden ligi kapattık abi.
Bu sene de şampiyon olamadık. Seneye de olamayacağız. Bu şekilde devam ettiği sürece hiçbir zaman olamayacağız.
Asgari ücrete gülüyorum. 3 gün sonra doğum günüm, oynanan oyun bu mu reis ya? Ya yazık, Gedson'un ne suçu vardı da 30 milyon euroya Orkun aldın ya.
Yani 30 dakikada her şey değişti. 2-0 farka giden bir maç dedik.
Ne gerek var onun orta sahanın sahana olan pozisyon ya.
Orkun'un hatası, Sergen'in mesela dışarı çıkması.
Hayır, net kırmızı kart, ben baktım kırmızı kart da bilmiyor mu bu Sergen hoca değil mi? Beşiktaş'ın hocası değil mi? Niye itiraz ediyor? Ya niye itiraz ediyor? Herkes görüyor kırmızı olduğunu. Bu adam niye burada? Atçılar olduğu sürece Beşiktaş'tan bir şey olmaz.
Beygirciyle Atçı'yı başkanla şey yaparsan böyle olur.
Biri kupon veriyor, öteki de oynuyor.
4 senedir Kasım'da havlu atıyoruz. Bu sene Serdal Adalı geldi. Bugüne kongre koyuyor ibra edilmek için derbi gününe. Şu rezilliğin hesabını kim verecek artık? Kasım'ın 3'ü bugün, ikisi havlu attık yine. 2-0'dan Beşiktaş maç veriyor. Başkan nerede? Nerede başkan?
Peki niye bu maç verildi mesela? 2-0 önde olan bir Beşiktaş vardı.
2-0'dan maç veriyor çünkü takım konsantre değil, bir şey değil. 2-0 orta sahada faul yapıyorsun, 10 kişi kalıyorsun. Yeter artık, Beşiktaş'ın kaybedecek bir dakikası yok diyorsun. 11 ay olan Hasan Arat yönetimine sallıyorsun. Ne yaptın sen 12 aydır, bir senedir ne icraat yaptın? Her şeyden elendin. Geçen sene konferanstan elendin. Avrupa Ligi'nden elendin. Bu sene Ekim olmadan her bir avlu attın. Bizden neyine destek bekliyorsunuz artık?
Şimdi taraftar olarak şunu soracağım sana. Teknik direktör katılıyor. Teknik direktör değişiyor. Yine aynı sıkıntı var.
Abicim teknik direktör Ekol TV'den sallayıp duruyorsun.
Sorun nerede?
Burada yabancı hocalara 10 maç var, 4 tanesini kazandın. 4 tane maçı öne geçip verdin. O zaman Sergen hocam sen niye geldin bu takıma? Niye geldin yani? 10 maçın 4'ünü ben de kazanırım Beşiktaş'ın başında.
Olur ya. Abi ben 2 dakikanın Orkun'u mu izlemek zorundayım ya? Böyle bir şey mi olur ya? Abi yönetim gelecek.
Şerefsizlik yaptı bu kadar taraftara.
Ya şunu soracağım. Gedson'u yolladı Beşiktaş. Gedson'u yolladı. Orkun'u aldı.
Antalya'dan geldik. Antalya'dan, Antalya. Bu kadar taraftar bunu hak etmiyordu. Biz bu sonucu hak etmedik.
Maç 2-0'dan bir anda 2-2 gelmez. Bu statta gelmez. Gelmemeli.
Abi bu sene
Maç farka gidecek diye düşündü herkes. Evet. Bu takım bunu hak etmiyordu.
Bu sene kombine aldım. Her zaman Aksaray'dan geliyorum. Uçak yok. Her gün sabah 6'da yola çıkıyorum. 2 saat araba yolu çekiyorum. 2 saat uçak yolu çekiyorum. Sabah geliyorum, akşam dönüyorum. Bu oyun reva mı bize ya? Yazık değil mi bu taraftara ya? Yazık ya.
Şu an şunu soracağım.
5 olacak maç, 5 5.
Bu maç. Evet. Şu an bir evet.
20 dakikada 2-0 öndeyiz.
Orkun çıkana kadar 5 olacak maç. Evet. Orkun çıktı. Ama bir dakika. Orkun çıktı. Sonra yine sıkıntı oldu.
Takımın Takım yine kötü oynamaya başladı.
Yok ruh. Çıkartın formaları, bırakın artık, bırakın.
Mesela Sergen Yalçın da çıktı mesela.
Yeter artık.
O
Bir dakika. Fener yine şampiyon olamayacaksın oğlum.
Olamayacak zaten. Olamayacak. Sol beklerin olsa maç 2-2'ye gelmez hemen.
Abi,
gelmez.
Hiçbir oyuncu mücadele etmez mi?
Milyon verdik 30. Bedelini öde lan, bedelini öde.
Aydın'dan geliyorum. Aydın'dan 600 kilometre yoldan.
10 kişiyken 4 kişi yendik Kadıköy'de.
Bu adam da Aydın'dan geliyor.
Evimizde gol yedik. Salih Uçan'a hakkım haram olsun. Orkun'a da hakkım haram olsun.
Bu takımdan gideceksin Orkun. Bu takımdan gideceksin.
Küfür etmeyeceğim, yazıklar.
Peki bir şey diyeceğim. Hayır şunu soracağım. Hayır şunu soracağım. 2-0 önde. Tamam, Orkun çok büyük hata yaptı. Kabul. Ama 2-0'dan maç veriyorsun. Burada başka
Burada şu sıkıntı var. Bir saniye. Maç 2-0 iken hocanın da bir taktik mentalitesi olacak kardeşim. Bu takım 2-0'dan maç veremez. 10 kişi kalıyorsan, 10 kişi kalıyorsan da bir taktik tekniğin olacak. Tamam mı?
Abi şunu soruyorum.
Bir taktik olur. Şimdi hoca eğer 2-0 10 kişi kalıyorsak kardeşim 10 kişi de kalmayı oynamayı bileceğiz yani. Bu takım 10 kişi oynayamıyorsa hocaya da yazar. Bu takım koşamıyor ya, adamlar 80'de bize oley çekiyor, oley çekiyor taraftar ya. Kardeşim 10 kişiyle biz Galatasaray'ı Titi Arena'da da yendik, Kadıköy'de de yendik.
Burası İnönü.
Burası İnönü, senin 11. adamın burada zaten.
Kardeşim.
Sen yenemiyorsan yazıklar olsun. Bu takımın hocasına Başkanına da yazıklar olsun.
bu takımdan gideceksin Orkun.
Yönetimine de yazıklar olsun. Allah belanızı versin. Bu kadar seyirciye yazık değil mi? Allah belanızı versin.
Sol kanat almayan başkana da söyleyin.
Hemen geleceğim de.
Önce ben bir şey söyleyeceğim.
Ses burada, ses burada.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben 1500 kilometre yol geldim maç için. Bu mu yani? Bu mu? Bunlar milyon eurolar harcıyorlar. Alıyorlar. Ben 20 bin lira cebimden para harcadım. Yeter ya. Yeter. Beşiktaş'a da yeter, bu taraftara da yeter. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Hakemler artık bahis yapıyor, yeter ya.
Artı 18, artı 18.
Orkun'un götünü, Orkun Kökçü'nü biz kaldırdık.
Hemen geleceğim. Hemen geleceğim.
Bizim Beşiktaşlar kaldırdı. 24 yaşındaki çocuğa kaptanlık verdiler burada.
Tam da bunun üstüne şunu soracağım.
Bu Orkun Kökçü'yü biz kaldırdık kardeşim.
gitti. Taraftar.
Bütün Beşiktaşlar kaldırdı. Bak.
Arkadaşlar bir saniye. Bunları bizim başımıza musallat eden Allah belasını versin.
Biz musallat ettik.
Hasan bir dakika. Hemen seni alayım.
Orkun'u takımı getiren Allah belasını versin.
Şimdi bu kadar taraftar geldi. 41 kişi geldi buraya. Ama bu sonucu göstermek yetmedi ya. Bu sonucu göstermeye utanmadınız mı? Biz geliyoruz buraya. Utanacaksınız bu sonuçtan. Yeter. Suçu var hepsinde. Hakem.
Abi. Oosterwolde veremiyorsun. Oosterwolde Bahis yapsana.
Bahis yapsın.
Bahis yapsana!
Ben yıllardır Beşiktaş tribünündeyim. Benim oğlumun adı Kartal. Ben bu statta eşimle tanıştım. Bak eşimle bu statta. Oğlumun adını Kartal koydum. 3 tane seçenek var. Sen Sergen Mert'i yedek tutuyorsun. Tamam mı? Olmaz. Bu nedir abi yani? 2-0'dan maç veriyorsun Orkun. Bize geliyorsun takıma özür diliyorsun. Yani böyle bir yürekten kalpten Beşiktaş oynayacaksan oyna. Oynamayacaksan bırakın gidin abi. Bu taraftara yazık. Yıllardır yazık. Her zaman bu kahrı çekmek zorunda mıyız biz?
Zaten şunu soracağım. Orkun hata yaptı ama Sergen de kırmızı gördü mesela orada.
Sergen şimdi
Beşiktaş olduğunuz için gördük. Ben 15 saat yoldan geldim. 15 saat yoldan geldim.
Bu iş arkadaşım bu iş yorumculuk yapmaya benzemiyor. Yorumculuk yaparken bu işin noktalarını biliyor muydun sen? Biliyordun. Orada, burada, şurada. Niye burada yapmıyorsun şimdi? Soruyorum, doğru mu? Niye yapmıyorsun abi? Yapacaksın.
Abi sükunetini koruyacaksın. Sen yanında hocaysan sükunetini koruyacaksın. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Hakem her Oosterwolde'nin pozisyonunda, Rafa'nın pozisyonunda geçiyorsun. Evet. Her takdir hakkını ondan kullanıyorsun.
Böyle oynamaz. Böyle topçu olmaz. Olmaz.
Bu takım 2-0'dan 3-2 maç veriyor. Koşan insan yok. Bir kişi koşmuyor takımda. Bak koşsalar topa kimse gitmiyor ya. Uzun havayı topa atıyorlar. Bir kişi topa gitmiyor. Ben hiçbir şey söylemek istemiyorum. Gerçekten yazıklar olsun. Sergen de topu oynatacağım dedi, oynatacağım dedi. Bir top oynatamadı geldiğinden beri. Kimseyi koşturmuyor. Antrenmanlarda mı sorun var? Neyse sorun varsa düzeltsinler.
Bu takımın arkasında Serdal Adalı durmuyor. Durmuyor kardeşim.
Değil.
Nerede bizim açıklamalar?
Kulübün arkasında yok.
Nerede bu hakemler?
Kulübün arkasında yok.
Bu işte bu kadar hakemleri veriyorlar bize.
Hadi çıksın bir konuşma yapsın. Galatasaray maçına doğru geçen sene
Ayağına top gelen.
Tek sadece Orkun Kökçü'ye konuşmak istiyorum. Belki bir ihtimal bizi buradan duyar, izler. Büyük Beşiktaşlı kabul ediyorum. İçerideki tüm Beşiktaş maçlarına geldim. Kombineli taraftarım. Beşiktaş taraftarına yaranmaya, çabalamasına gerek yok. Golden önce, kırmızı karttan önce bir pozisyon var. Rafa'yı kırdılar. Bütün bizim taraftar hakemin üstüne yürüdü. Hakemi itti böyle. Yaptığı hatayı fark etti, geri çekildi. Taraftarı oynamasına gerek yok. Zaten sen büyük bir Beşiktaşlısın. Büyük bir topçusun. Taraftarı oynamana gerek yok kardeşim. Bunlara gelme. Mağlubiyet Orkun Kökçü'den sonra da Sergen Hoca'ya yazar. Ya bu 8 numara Salih'in bu takımda yeri yok. Girdi, 2 tane topu var. 2 tane dokundu, 2 tane dokunduğu topu var. Onun dışında hiçbir şey yok. Bir kere bir yerde görmedim. Kafa toplarından kaçıyor. 8'le oynamana gerek yok.
Adamı bırak. Ayağına top gelen golcü, topçu Rafa Silva'ya veriyor abi. Bu Beşiktaş taraftar Rafa Silva'dan ibaret değil. Çok iyi topçu ama her ayağına top gelen veriyor Rafa Silva'ya. Rafa Silva olmasa ne yapacağız abi biz? Yaşamayacağız mı abi? Daha 2 sene önce, 3 sene önce kadar Rafa Silva mı vardı ya?
Rafa Silva'ya top veriyorlar.
Adamdan geri top istemiyorlar. Adam
Abi adam pas atacak ya. Kimse yok sağda solda ya.
Hayır, sadece şunu soracağım. 2-0 olmuş. Tamam Orkun o kişi. Bak büyük dezavantaj. Ama kapanıp 2 gol bir anda yedi mesela Beşiktaş. Anlamadım, sonra bir anda 3 yedi. Yani burada sadece Orkun'un mu suçu var?
Abi, Orkun'un suçu var.
Orkun ana suçlu.
Orkun ana suçlu. Diğerleri de bunlardan aşağı kalır değil yani. Diğerlerinin de suçu. Teknik direktör. Abi oynamıyorsa oynatma, gönder ya. Bırak ya. Kaç sene olmuş biz, yeter artık ya.
Ben şu 15 kilo fazlalığı verip sahadaki herkesten daha fazla mücadele etmezsem namerdim. Namerdim. Ben buraya 20 bin lira para harcayarak 800 kilometre yol gelerek her şeyimi verdim. Bu mu lan bunun hakkı? Bu mu? Bu mu lan? Bu mu? Bu mu? Ya oynamayacaksanız basın gidin abi. Bizim Beşiktaş'ın armasını formasını bir ağırlığı var.
Abi
koşan kendi kazanır zaten. Bak sesim yok. Paramdan oldum, vaktimden oldum, sesimden oldum, sağlığımdan oldum.
8 kilometre yol ya, böyle bir şey olabilir
Ben bunun için mi geldim?
11-11 iken kırmızı kart görmeden önce çok güzel oynadık. Hakkını verdik yani. Evet. Ama bu Orkun çok fazla gereksiz. Yani o anki aksiyondan mı desem, heyecandan mı veya istemeden mi oldu desem. Kayarak müdahale yaptı ama çok gereksiz, aşırı gereksizdi ya. Ya tamam şöyle karşı karşıya kalacak bir pozisyonda olsa yap. Ama bunu o şekilde yapman çok saçma. Ya onu kırmızı kart yedikten sonra biz toparlanamadık. Biraz telaşlandık. Fenerbahçe'de bastı. Hakkını da verdi yani şimdi. 10 kişi kalmış takıma basarsın. Ya tamam 2 tane gol yedik, bunu düzeltebiliriz. Mesela biz Galatasaray maçında Galatasaray 10 kişi kaldı ama Galatasaray bastı, mücadele etti. Çünkü kaybedecek bir şey yoktu. Abi Fenerbahçe çok güzel bastı. Ya şimdi sen burada berabere kalsan, yenilsen eline bir şey geçecek mi? Ya bir şey geçebilir mi? Geçemez. Bunun herkes farkındayız yani. Biz de olay konuşuyoruz. Ya bas ya. Ya bir mücadele et, bir şey yap ya. Yok. Ya üçüncü yedin. Ya bas kardeşim, kaybedecek bir şeyin yok artık. Zaten yeniliyor. Ya çık ya, bir bas ya. Bekliyorum defansta. Lan neyi bekliyorsun? Ya neyi bekliyorsun? Bana bir açıklama yapsınlar ya. Akşamlar.
Sadece demek istediğim, sadece yönetimin sıkıntılarını sahaya yansıtmasınlar.
En son var ya abi, ben girip maçta ben oynayacağım. Yemin ederim o duruma geldim. Artık bırakacağım abi, ben gireceğim. Beni alsınlar abi, yemin ederim ki bak altyapıda falan oynamıyorum abi. Ben çocuklarla oynuyorum abi, o kadar koşuyorum ki adamlar burada koşan yok abi. Vallahi koşan yok ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Koşsunlar abi, yenilsinler.
Bunu bile
koşan yok abi. Koşan
Artık bu taraftarın sabrı kalmadı, yeter artık. Lütfen ayağa kalkalım. Birlik beraberlik gelsin bu camiaya bak. İyicene eskiden derbi üstünlüğümüz vardı. Derbi üstünlüğümüz de kalmadı. Çok kötü durumdayız. Bak ben size söylüyorum. Bak bütün Beşiktaşlar kardeştir.
Din, dil, ırk ayırt etmeden hep beraber kol kola, omuz omuza, sırt sırta beraber bir araya gelmemiz lazım. Bu camia bir araya gelmezse böyle hakem atarlar sana. Pat diye fişini çekerler. Yürüyen Beşiktaş Orkun'da atarlar. Ondan sonra demoralize olursun. Sergen'i de atarlar tribüne. Ondan sonra böyle çakta kukumak kuşu gibi düşünmeye devam ederiz. Bu kongrelerde kavgalar bitecek. Birlik beraberlik gelecek. O başkan gelsin, bu başkan değil. Hayır. Hak eden gelecek bu kulübe. Bu takım yapılanma gelecek. Yok bu kadar yeter artık. Bizim dayanacak gücümüz kalmadı artık.
Bak abi yemin ediyorum ben bu taraftar için sesim kısıldı. Ben böyle oyuna yemin ediyorum bak hakkım helal değil. Benim bu seslerim için cidden bunun hesabını kim verecek? Bu takım kaç senedir şampiyon olamıyor. Bu takımın hesabını kim verecek? Bu taraftarın hesabını kim verecek? Bana bunu açıklasınlar.
Siz geçen sene hani 5-0 Galatasaray'ı alıyorsanız, Fener'i alamıyorsanız size yazıklar olsun ha. Ben bunu diyorum sadece.
O Fener'de var ya abi yemin ediyorum. O hele ki en çok aklıma takılan Kerem'in pozisyonunda kesinlikle Kerem'e omuz teması bile yokken Kerem'in orada kendini yere atması cidden karaktersizlik, şerefsizliktir. Ben de bu kadar büyük konuşuyorum.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.